Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada sizlerle birlikte My Talking Tom oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben iki bin sekizde doğdum. Evet, şöyle. Evet. Hani ne güzel. Biraz sesini verelim arkadaşlar. Evet oğlum gir. Arkadaşlar biraz izleyelim bunu. Tom arkadaşlar, Tom oynuyoruz. Şimdi istiyoruz keep. Arkadaşlar Tom, arkadaşlar Tom'un adını ne koyalım? Ee, Tom'un adı olsun ki arkadaşlar. Tom'un adı olsun ki ee, adı arkadaşlar olsun ki ee, şeytan. Yok, şeytan olmasın arkadaşlar. Maskeli olsun. Maskeli. Yok, kale koyacağım arkadaşlar. Kale olsun Tom'a. Kale. Kale koyduk. Ee, lan oğlum. Oğlum tamam gidiyor lan başlayalım.
Yeni ildə hamı möcüzə görmək istər.
Allah reklam.
Barninin hər yeni il qablaşdırmasındakı.
Lan kapılar kapı. Kapıyı koyalım. Oğlum bunlar biraz yemek yedireceğim. Olmayı bilmiyorum. Nasıl oldu arkadaşlar? My Talking Tom'u. Evet. Ne oluyor? Biraz daha gideceğim şu an burada. Evet. Şimdi vardı o be. Allah ne yaptın lan? Bunu.
Bu ne lan baklava? <laughs> Böyle kalıyor ya. Ya da kal böyle kalsın. <laughs> Böyle kalsın. Evet dedi arkadaşlar bize. Yani çok soruyor. Arkadaşlar çok az kalanmış. Allah. Şimdi yatızdıralım arkadaşlar biz bunu. İyi uykular oğlum. Evet arkadaşlar yatızdırdık. Oh. Şimdi bu yatağın kim arkadaşlar? Ben videoyu durduruyorum. Bu yatağına kimi? Vallahi birader. Neyse durdurayım. Duran kim arkadaşlar? Size haber verdim. Arkadaşlar kaç defa uğraştım. Durmadı tam. O yüzden arkadaşlar başka oyuna girelim. Arkadaşlar Tom'un part iki'ni istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu videoya e, otuz like gelir ya da bu videoya yirmi like gelirse Tom'un part iki'ni de çekeceğim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar başka oyuna paylaşalım. O Tom'la karıştırmayalım. Evet şimdi girelim. No Pix arkadaşlar oyunun adı. Sesini alalım, çok ses veriyor çünkü. Ponunu veriyor. Bu ne? Tam seçelim bakalım ne katılıyor. Arkadaşlar ben bu oyunu bir defa oynadım. Yani kızmayın, bir defa oynadım. Yani Vurdum çok. Arkadaşlar ürey yaptım burada. Şimdi buna başlayalım. Allah ne kadar kam geliyorsa. Onu çok az oynayacağım. Şimdi. Birinci arkadaşlar ben bu nasıl çekeyim bilmiyorum. Neyse. Yapacağız işte. Oğlum bunu yapana kadar. Oğlum bunu yapana kadar. Allah. Bu ne? Aa. Bir bunu yapıyoruz. Şimdi. Arkadaşlar bunu yapan kime? Arkadaşlar ben hemen sarı yapayım ve hemen geleyim. Arkadaşlar maalesef çok ve çok uğraştım bu tövbe yatmayı. Çünkü çok sesliydi arkadaşlar bunu bitirmeye. Ah, ellerime bakışınıza öyle yaptım ki. Oh, çok yoruldum arkadaşlar. Çok çalışmak, onu yapmak için bir şey.
Hmm, ne diyor? Arkadaşlar davet edelim. Evet arkadaşlar. Wednesday bu arkadaşlar. Dönüştüm. Bunun evindeyim arkadaşlar şimdi. Dalmış ya. Bu evin haline bak arkadaşlar. Ne yapmış Wednesday bura? Bura benim evim değil arkadaşlar. Wednesday götürdü. Arkadaşlar. Şimdi o markette arkadaşlar.
Kapıyı giremiyor. Evet.
Allah.
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Allah. Allah o onunu o oğlum. Allah belanı versin oğlum. Allah belanı versin oğlum.
Ruh.
Arkadaşlar konağım geldi. Eğer Tom'un parkını istiyorsanız bu video elli like gelirse Tom'un parkını gelirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.